Merhaba arkadaşlar, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, top açılımı yapıyoruz PES'te. Juventus dışında hepsini açacağım çünkü Juventus'ta güzel futbolcu yok ve ben Dybala'yı almayı unuttum. E, sizlerle birlikte Paulo Dybala'yı alıyorum. Dybala. İtalya'ya gittik ve Paulo Dybala geldi arkadaşlar. Sol ayak, sol ayakla on numara Paulo Dybala. Dybala'yı maxlamayı düşünmüyorum. Geldi Paulo Dybala. Ee, şimdi Madrid Rosas B, yani R B, e, yani Atletico Madrid, yani Madrid. Açıyorum arkadaşlar. İlk önce size göstereyim buradaki oyuncuları. Oblak var. Bir tek Oblak'ı istiyorum zaten. Öbürleri. Bir de Joao Felix gelirse çok güzel olur. Yerlerinden istemiyorum arkadaşlar. Biraz önce dayanamadım. Keşke en kötüsü gelse dedim. Ondan en kötüden bir öncesi geldi. İspanya'ya gittik ve kim geliyor? Felipe geliyor. İhtiyacım yoktu. Size biraz sonra takımımı da göstereceğim. Takımım güzel bir takım diyemem aslında. Oblak istiyorum ama Oblak bence gelmeyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Oblak gelmedi. Torreira. Kullanamam arkadaşlar. Orada benim Ray kartım var. Şimdi buradan Madrid Champions, yani Real Madrid var. Sergio Ramos. Sergio Ramos ve Casemiro'yu isterim. Varane zaten bende var. Öbürleri gelmese de olur. Dur, Sergio Ramos ve şey Sergio Ramos, Ramos ve Casemiro. İkisi gelirse çok güzel olacak. Küçük kardeşime de açtıracağım arkadaşlar.